Arkadaşlar size bir video paylaşacağım. Bu videoda Cumhurbaşkanı'ndan alıntılar var. Daha doğrusu Recep Tayyip Erdoğan'dan alıntılar var. Recep Tayyip Erdoğan daha önce bir şey söylüyor, sonra başka bir şey söylüyor, sonra başka bir şey söylüyor. Ama bir şekilde her söylediği de bu kadar şeyi muhalefet yapsa yirmi üç yıldır lafını ederler. İktidar yapınca da yirmi üç yıldır iktidarda kalıyor. Buyurun izleyin.
Değerli arkadaşlarım, benim milletimin dili tektir.
Hı.
Bu Türk milleti.
Allah Allah.
Tek din dedi.
Aa.
Dil değil, din, din. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Çünkü bunlar yalan
Kabul sayılıyor. Şimdi de eleştirenlere yalancı dedi. İyi de arşiv denen bir şey var artık. Dijital bir çağda yaşıyoruz. Söyledikleriniz bir şekilde arşivleniyor. Doğal olarak ne söylediyseniz çıkıyor piyasaya. Kısacası var olan videolara ve arşivlere bakılırsa sizler öyle bir şey söylemişsiniz. Konu şu. Sizler bir şeyleri söylüyorsunuz. Gündem olmuyor, dikkat çekmiyor. İnsanlar bunu eleştirmiyor da. Muhalefet yapınca niye deli gibi eleştiriliyor onu anlamış değilim.